Ama Tayyip Bey, korkunun ecele faydası yok. Bu ülkenin başından gideceksin. Şimdi bize düşen hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vermeyen 86 milyon.
Görüyor musun?
Hep beraber bu hukuksuzluğa karşı direneceğiz. Bakın artık bu sağın solun meselesi değil. Bu bir demokrasi meselesi. Belki de dünyada ilk kez bir kişi Ekrem İmamoğlu, o güzel adam, Silivri'den Cumhurbaşkanı olarak bu ülkeyi yönetecek. O yüzden sokaklarda olmak suç değil. Biz anayasal bir hakkımızı kullanıyoruz. Anayasa 34 net bir şekilde söylüyor. Herkes izin almadan önceden gösteri ve yürüyüş hakkına sahiptir. Silahsız, suç işlemeden bu hakkını kullanabilir. Hiçbirimizde silah yok. Bizim silahımız anayasa, anayasa. Biz anayasaya göre buradayız. Biz kanun istiyoruz, yasa istiyoruz, adalet istiyoruz.